Merhaba arkadaşlar, bu videoda size günlük %5 kazançlı yeni ve potansiyel bir trx bulut madencilik sitesi olan tron16.com sitesinden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere ben daha önce %5 kazançlı buna benzer bir siteden daha bahsetmiştim. Bu sitemizin adı TRX 889'du. Ben videoya atalı yaklaşık 25 gün kadar oldu. Video ile birlikte siteye yatırım yapan arkadaşlar şu anda yatırım yaptıkları miktarı amorti ettiler ve her gün %5 kazanç elde etmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu da o potansiyelde bir site olabileceğinden bahsetmek istedim arkadaşlar. Tabii ki kriptonun her alanında olduğu gibi bu sitelerde de bir risk oranı bulunmaktadır. Siteye yatırım yapmadan önce bu riski göze alıp yatırım yapmalısınız arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar sitede henüz bir hesabınız yoksa açıklamada verdiğim linkten bu sayfaya gelip siteye kayıt olmanız gerekiyor. Burada sizden bir telefon numarası, şifre, güvenlik şifresi ve davet kodu istiyor. Ardından güvenlik koduna girdikten sonra siteye kayıt olup giriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptım. Siteden size kısaca biraz bahsedeyim. Siz siteye giriş yaptığınızda size 5000 tronluk bir bonus veriyor. Tabii ki siz bu bonusu direkt olarak çekemiyorsunuz. Siteye minimum yani 5 tronluk bir yatırım yapmanız gerekiyor. Siteye yatırım oranlarından bahsedersem arkadaşlar, siz siteye minimum yani 5 tronluk bir yatırım yaptığınızda günlük %5'lik bir oran alıyorsunuz. Yani siz siteye 1000 tron yatırırsanız günlük 50 tron çekebileceğiniz anlamına gelir. Ve her günde 50 tron çekerseniz 20 günde yatırdığınız miktarı tamamen amorti edebilir. Ardından geçen her gün 50 tron kâra geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu sitelerin kimi zaman 3, 4 hatta 5'e kadar gidebileceğini düşünürsek arkadaşlar, amorti sürecini de aradan çıkartırsak geri kalan zaman diliminde güzel kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında sitede bir de promosyon kısmı bulunmakta arkadaşlar. Bu promosyon kısmından da kar elde edebiliyorsunuz. Bunun için buradan share kısmına gelmeniz gerekiyor. Bu share kısmına size özel bir link veriyor. Bu linki kopyalayıp ne kadar çok insanla paylaşırsanız ve ne kadar çok insan bu linkten siteye kayıt olup bir yatırım yaparsa bu yaptıkları yatırımlara oranla siz de bir miktar kar elde ediyorsunuz. Ve bu kar burada gördüğünüz promosyon kısmına düşüyor. Buradan anında istediğiniz borsaya çekim yapabiliyorsunuz. Şimdi siteye nasıl yatırım yapabileceğimizden bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle buradan deposit kısmına geliyoruz. Buradan mor olanı yani soldakini seçiyoruz. Burada bize bir TRX yatırım adresi veriyor arkadaşlar. Bizim bu adresi kendi kullandığımız herhangi bir borsadan siteye yatıracağımız tron miktarını göndermemiz gerekiyor. Bu adresi kopyalıyoruz ve ben Binance kullandığımdan dolayı kendi Binance hesabıma geliyorum. Evet arkadaşlar, Binance hesabıma geldim. Binance hesabımızdan cüzdan bölümünden çekmeye geliyoruz. Ve buradan TRX seçip kripto ağı ile gönder diyoruz arkadaşlar. Buraya kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Ağı otomatik olarak seçiyoruz zaten arkadaşlar. Bizim buraya göndereceğimiz tutarı girmemiz gerekiyor. Göndereceğimiz tutarın bir fazlasını girmekte fayda var. Çünkü bir tanesi de kendi fee olarak kesiyor. Ardından buradan çekme deyip doğrulamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Gönderimi tamamladıktan sonra bir kez de buradan Recharge Completed diyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 5-10 dakika içerisinde gönderdiğimiz miktar sitemize düşecektir. Gönderdiğimiz miktar sitemize düştüğünde artık bizim günlük miningimiz yani bulut madenciliğimiz başlamış oluyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece günde bir kez buradan withdrawal kısmına gelip buradan bir ödeme almamız gerekiyor. Her gün almamız gerekiyor çünkü bir birikme konusu söz konusu değil. Buradan günlük alacağımız miktarı giriyoruz.
Altında ise bize bir TRX yatırma adresi lazım arkadaşlar. Bu da Binance hesabımızda yatırma bölümünden TRX yatırma adresimizi alabiliriz. Güvenlik şifremizi de giriyoruz. Ardından confirm diyoruz arkadaşlar ve 5-10 dakika içerisinde gönderdiğimiz miktar Binance hesabımıza gelecektir. Video bu kadar. Videoda anlamadığınız, aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Umarım yardımcı olabilmişimdir.